Bir sabah uyandığınızda zihninizin size ait olmadığını fark ettiğinizi düşünün. Sanki biri yıllar boyunca düşüncelerinizi sessizce programlamış, siz de farkında olmadan o kodlarla yaşamışsınız. Korkutucu geliyor, değil mi? Ama gerçekte hepimizin zihninde böyle görünmez kodlar var. Alışkanlık döngüleri, bilinçaltı kalıpları ve düşünce tekrarları. Ve bunlar farkında olmadan kim olduğumuzu, neye inandığımızı ve nasıl yaşadığımızı belirliyor. Bugün bu videoda o görünmez kodları yeniden yazmayı konuşacağız. Beynin muhteşem bir özelliği var. Nöroplastisite, yani beyin değişebiliyor ve siz bu değişimin yönünü belirleyebilirsiniz. Evet, gerçekten de düşüncelerinizi değiştirerek hayatınızı değiştirebilirsiniz. Ama nasıl? İşte bu videoda bilimin, psikolojinin ve gerçek yaşam uygulamalarının ışığında bunu adım adım keşfedeceğiz. Hazırsanız zihninizi yeniden programlama yolculuğuna başlayalım. İnsan beyni her gün altmış binden fazla düşünce üretir. Ama işin ilginç kısmı şu. Bu düşüncelerin yüzde doksanı bir önceki gün düşündüklerimizin aynısıdır. Yani çoğu insan aslında aynı düşünceleri tekrar tekrar düşünerek yaşar. Bu döngü, alışkanlık döngüsü olarak bilinir. Bir düşünce bir duyguyu yaratır. O duygu bir davranışı tetikler. O davranış da yeni bir deneyim oluşturur. Ve bu deneyim beyni o düşünceye biraz daha bağlar. Tıpkı beynin içine kazınan bir yazılım gibi. Eğer sürekli başaramam, geç kaldım, zaten şanssızım gibi cümleleri tekrarlarsanız, beyniniz bunu bir komut olarak algılar. Ve o komutu gerçekleştirmek için nöronlar arasında yeni bağlantılar kurar. Bir süre sonra artık o düşünceleri bilinçli olarak seçmezsiniz. Çünkü onlar sizin varsayılan ayarlarınız haline gelir. Ama işte güzel haber. Beyin bu bağlantıları silebilir, yenilerini kurabilir. Yani kendi zihinsel yazılımınızı yeniden programlamak mümkündür. Nöroplastisite, beynin yaşam boyu değişebilme ve yeniden şekillenebilme yeteneğidir. Eskiden bilim insanları, beynin belli bir yaştan sonra sabit kaldığını düşünürdü. Ama modern araştırmalar gösterdi ki, beyin tıpkı kaslar gibi eğitilebilir. Her yeni düşünce, yeni bir bağlantı oluşturur. Her tekrar o bağlantıyı güçlendirir. Bir süre sonra bu yeni bağlantılar beynin otoyollarına dönüşür. Yani ne kadar sık pozitif düşünürseniz, beyniniz o düşünceleri o kadar kolay üretir. Tıpkı kas hafızası gibi beyinde düşünce hafızası geliştirir.
Bu yüzden ben zaten böyleyim demek aslında beyninize değişmek istemiyorum demektir. Ama siz farkındalıkla düşüncelerinizi seçmeye başlarsanız beyin buna uyum sağlar. Çünkü beynin temel amacı hayatta kalmaktır. Değişim onun doğasında vardır. Zihnimizin yaklaşık yüzde doksan beşi bilinçaltında işler. Yani davranışlarımızın, duygularımızın ve kararlarımızın çoğu farkında olmadan gerçekleşir. Bilinçaltı bir kayıt cihazı gibidir. Çocuklukta duyduklarımız, çevremizden aldığımız mesajlar, tekrar eden duygular. Hepsi burada saklanır. Eğer çocukken para zor kazanılır, başarılı olmak şanstır gibi inançlarla büyüdüyseniz, bilinçaltınız bu mesajları birer gerçek olarak kabul eder ve siz farkında olmadan o inançlara uygun bir hayat yaşarsınız. Ama bilinçaltı bir duvar değildir. Yeniden eğitilebilir bir sistemdir. Yeni düşünceler, yeni duygular ve yeni rutinlerle bilinçaltını yeniden programlayabilirsiniz. Yeter ki bunu bilinçli bir şekilde yapın. Stanford Üniversitesi'nden Doktor Carol Dweck, büyüme zihniyeti adını verdiği bir kavram geliştirdi. Bu kavrama göre insanlar ikiye ayrılır. Bir kısmı yeteneklerinin sabit olduğuna inanır. Diğer kısmı ise gelişmenin her zaman mümkün olduğunu bilir. İkinci grup, hatalardan öğrenir, risk alır ve değişime açıktır. Beyin bu süreçte dopamin salgılar, öğrenme devreleri aktifleşir. Yani inanmak bile biyolojik bir değişimi tetikler. Harvard Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmada piyanoyu fiziksel olarak çalan kişilerle yalnızca zihninde çaldığını hayal eden kişiler karşılaştırıldı. Sonuç: beyin aktiviteleri neredeyse aynıydı. Bu, zihnin gücünü anlatan en çarpıcı kanıtlardan biridir. Demek ki beynimiz hayal ile gerçeği ayırt edemiyor. O halde neden olumsuz senaryoları değil, olumlu olanları düşünmeyelim? Peki, bu teorik bilgiler gerçek hayatta nasıl uygulanır? Şimdi gelin, zihni yeniden programlamanın somut adımlarına bakalım. İlk adım, farkındalık. Bir düşünceyi değiştirmek için önce onu fark etmek gerekir. Kendinize sık sık şu soruyu sorun. Bu düşünce bana hizmet ediyor mu? Eğer cevabınız hayırsa, o düşünceyi bırakma zamanı gelmiştir. İkinci adım, sabah rutinleri. Beyin uyanır uyanmaz en esnek halindedir. Bu nedenle sabah ilk yirmi dakika, bilinçaltının yeniden programlanması için altın zamandır. O saatlerde sosyal medyaya bakmak yerine derin nefes alın, minnettarlık düşünceleriyle güne başlayın. Hedeflerinizi yüksek sesle tekrar edin. Üçüncü adım, pozitif iç diyalog. Kendinizle konuşma biçiminiz kim olduğunuzu belirler. Yapamam yerine deneyebilirim. Geç kaldım yerine hala zamanım var demek bile beynin nörokimyasal dengesini değiştirir. Çünkü kelimeler kimyasal bir etkiye sahiptir.
Dördüncü adım. Tekrar. Yeni bir düşünceyi kalıcı hale getirmek için onu tekrar etmelisiniz. Bir düşünceyi en az yirmi bir gün boyunca tekrarlarsanız, beyin o düşünceye yeni bir sinir ağı kurar. Bu, nöroplastisitenin en güçlü etkilerinden biridir. Ama kolay olmayacak. Çünkü zihin değişime direnç gösterir. O eski düşünce kalıpları, tıpkı eski bir yazılım gibi sürekli geri dönmeye çalışır. Buna bilişsel geri tepme denir. Bu süreçte beyniniz size boşuna uğraşıyorsun, sen zaten böyle bir insan değilsin gibi cümleler fısıldar. Ama unutmayın, bu beynin korkusudur. Zihin bilinmeyenden hoşlanmaz. Yeni bir düşünce kalıbı onun için tehdit gibidir. Bu noktada en etkili yöntemlerden biri bilinçli tekrar ve duygu yüklemedir. Bir hedefi düşünürken o hedefe ulaşmış gibi hissetmek, beyni kandırmanın en etkili yoludur. Çünkü beyin hissettiğini gerçek sanır. Bu da sinir ağlarını kalıcı olarak değiştirir. Her düşüncenin bir duygusu vardır ve duygular beynin kimyasını değiştirir. Örneğin korku amigdalanızı aktive eder, bedeninizi savaş ya da kaç moduna sokar. Ama minnettarlık, sevgi ve huzur gibi duygular beynin farklı bölgelerini çalıştırır. Bağışıklığı güçlendirir, stresi azaltır. Bu yüzden sadece düşünceleri değil, duyguları da yeniden programlamak gerekir. Bunu yapmanın en basit yolu, her gün minnettarlık pratiği. Sabah uyandığınızda veya gece yatarken şükrettiğiniz üç şeyi düşünün. Küçük şeyler bile olabilir. Bir fincan kahvenin kokusu, sevdiklerinizin sesi, yeni bir gün. Zihin, bu duyguları tekrar ettikçe onları varsayılan hale getirir. Ve bir süre sonra negatif düşünce zihninizde yer bulamaz hale gelir. Zihin dönüşümü, kimlik dönüşümüdür. Eğer değişmek istiyorsanız ne yapmalıyım? Sorusundan önce kim olmalıyım? Sorusunu sorun. Yeni kimliğinizi belirlemek, beyninize yeni bir yazılım yüklemek gibidir. Ben özgüvenli bir insanım. Ben sağlıklı seçimler yapan biriyim. Ben sakin ve odaklı bir bireyim. Bu cümleleri yüksek sesle söyleyin. Başta yapmacık gelebilir ama tekrar ettikçe beyin bu cümleleri gerçek olarak kodlamaya başlar. Bu süreçte bilinçaltı yavaş yavaş yeni kimliği kabul eder. Ve bir gün farkına bile varmadan o kişi olmuşsunuzdur. Zihni yeniden programlamak sadece düşüncelerle değil, bedenle de ilgilidir. Çünkü beyin tek başına çalışmaz. Kalp, hormonlar, duygular ve nefes bu sistemin parçalarıdır.
Düşünceler kalp ritmini etkiler. Kalp ritmi beynin frekansını değiştirir. Bu nedenle nefes egzersizleri, meditasyon ve sessizlik anları zihinsel dönüşümde kritik öneme sahiptir. Günde beş dakika sessizce nefesinize odaklanın. Bu, beyne güvendeyim mesajı verir. O mesaj stres hormonlarını azaltır. Yeni nöronların büyümesine olanak tanır. Zihni yeniden programlamak bir günde olmaz. Bu, bir yolculuktur. Ama her küçük adım beyninizde yeni bir iz bırakır. Bir sabah daha huzurlu uyanırsınız. Bir tartışmada daha az tepki verirsiniz. Bir hedef için eskisinden daha motive hissedersiniz. Ve o anda anlarsınız. Zihniniz artık sizin kontrolünüzdedir. Siz kendi yazılımınızı yeniden yazmışsınızdır. Bu mucize değildir. Bu bilimin ta kendisidir. Ama o bilimi bilinçli bir şekilde uyguladığınızda hayat mucize gibi görünür. Eğer bu video düşüncelerin gücü hakkında sana yeni bir bakış açısı kazandırdıysa, zihninin yeniden programlanabileceğini artık biliyorsan, o halde bu dönüşüm yolculuğunda yalnız değilsin. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinle paylaşmayı unutma. Çünkü bir düşünce paylaşıldıkça çoğalır. Belki de bugün bu videoyu birinin izlemesi onun hayatını tamamen değiştirecek. Unutma, düşüncelerini değiştirirsen hayatın da değişir. Ve o değişimin ilk adımı işte tam şu anda bu videoyu izlerken başladı.